Merhaba, ben Umut. Size Disney Channel'dan bu sefer esrarengiz haberler getirdim.
Hayır. Bir dakika. Bu sefer farklı. Işıklar sönsün dış ses. Esrarengiz haberleri bu sefer ben, yani Disney Channel admini anlatacak.
Tamam ama azıcık ışıklar yansın. Korktum.
Dış ses, ışıkları birazcık yak. Çünkü fazla ışık sırları gizler. Sus'un da dediği gibi.
Bak kanka, sana inanıyorum. Bu kasabada hep tuhaf şeyler sezmişimdir.
Biz de kabus görmektense uyanık kalacağız. Ve esrarengiz sırları ortaya çıkartacağız.
Bir sır.
Gizemli sayılar, gizemli tarihler, gizemli semboller.
Çok fazla gizem dedin. Sıkıldım.
Peki o zaman esrarengiz teoriler, terslikler ve baykuşlar. O zaman esrarengiz haberler başlasın.
Eğer bölümleri izlemediyseniz buradan sonrasında spoiler var, benden söylemesi.
Sayıların gizemi. Size bu bölümdeki sırları anlatmaya başlamadan önce şunu demem gerekiyor. Her bölümde mutlaka bir şifre olacak ve bu şifreleri toplayanlara çok büyük sürprizlerimiz olabilir. Ya da sürprizleri toplayanların başına büyük belalar açılabilir. <laughs> Ha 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 ha. Çünkü neden açmayayım?
Çok güldün, ses patladı.
Neyse o zaman, haydi sırlara başlayalım. Size 618 dediğim zaman aklınıza herhangi bir şey geliyor mu? Mesela 666 desem herkes diyecek ki iblisin, yani bu dizideki iblis olan Bill Cipher'ın sayısı diyecek. Ama 618 nedir? Esrarengiz Kasaba'da bu sayı karşımıza o kadar çok çıktı ki ben de araştırmaya başladım. Ama neredeyse hiçbir yerde bu sayıyla alakalı hiçbir şey bulamadım.
Mesela nereye aradın admincim?
Ansiklopedilere baktım.
Çok yaşlısın admin, çok.
Evet, yaşlıyım ama bilgeyim de. Ve 618 sayısının gizemini ne yazık ki çözemedim. Ama ben bir yükselen yengeç olarak çok inatçıyımdır. O yüzden bu sayının peşini tabii ki bırakmadım. 618 sayısının gözümüze sokulduğu bir bölümde Stan kıyametten bahsediyordu. Hadi gelin bu kısmı beraber izleyelim.
Kıyamet günü için et stok et dubidu hepimiz öleceğiz.
Stan kıyametten bahsediyor. Yoksa 618 sayısı kıyamet mi demekti? Acaba bir tarih mi veriliyordu? Peki 618 tarih olsa ne olabilir, ne olabilir? 6-18, yani 6. ayın 18. günü, 18 Haziran. Arkadaşlarım, kıyametin zamanı işte belli olmuştu. Fakat şimdi bir geriye gidelim ve şu kısmı izleyelim.
Umut'cum, senin İngilizcen çok iyi. Bize açıklar mısın?
Umut'un İngilizcesi çok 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 iyi.
Nice. Mystery Shack, esrarengiz kulübe demek. Ama S'ye düşünce Mystery Hack oluyor. Sırları hackleme, sırları trolleme gibi bir anlam çıkıyor.
Teşekkür ederim. Yani acaba yazarlar bize bir sır mı veriyor yoksa bizi trollüyorlar mıydı? Tüm yaşlılığım ve bilgeliğimle en azından bu sırrı çözdüm. İnternete girip hemen şunu yazabilirsiniz. Alex Hirsch'ün, yani bu müthiş diziyi bize kazandıran harika adamın doğum tarihi.
Admin abi, Alex Hirsch'ün yani bu müthiş diziyi bize kazandıran harika adamın doğum tarihini yazınca hiçbir şey çıkmıyor.
Hayır hayır, Alex Hirsch'ün doğum tarihi yazacaksınız.
Ha, yazdım.
Ne çıktı?
18 Haziran 1985.
Yani?
Oo, 6. ayın 18. günü. 618.
Yani bizi trollemişler arkadaşlarım. Ya da 18 Haziran'da kıyamet mi kopacak? Bilemiyoruz. Ve hiçbir zamanda bilemeyeceğiz. Baykuşlar her şeyi görür. Aslında o kadar çok rakam, o kadar çok sayının gizemi var ki hangisini anlatsak yarım kalacak. Belki bir ara sayıların gizemi 2 yaparız. Neyse, o zaman bir de dizinin en kritik rakamlarından birisi olan 8'e bakalım.
Ay burada neler oluyor acaba?
8 sayısı dizide Stan'in sopasında. Bu bölümde, bu bölümde. Mesela Mabel içinden rakamını tutuyor.
-8
Mesela burada 8 kişiden biri deniliyor.
8 kişiden birisiniz demektir.
Ve bu bölümde, burada saat 8. Stan'in gizli kimliklerinden biri Andrew 8-Ball Alcatraz. Ve tabii ki dizinin finaline doğru karşımıza çıkan 8-Ball karakteri. Stan ve 8-Ball, daha doğrusu Stan Bill Cipher ilişkisini başka bir bölümde incelemeyi düşünüyorum. Burada sadece 8 rakamı üzerinden gideceğim.
Bir sır.
8 rakamı dizide bize hep bizim sevdiğimiz karakterler üzerinden gösterildi. Ama az önce de gösterdiğim gibi birden karşımıza şeytanın yaveri 8-Ball karakteri çıktı. Şimdi dış ses, senden bir şey istiyorum. Şu 8 rakamını biraz yana çevirir misin? Çevirdim mi? Arkadaşlarım, bu bir sonsuzluk işaretidir. Peki dizide sonsuzluk işaretini gördük mü? Sanmıyorum. Ya da şurada varmış bir tane. Ya da şurada, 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 şurada. Sonsuzluk iyi ya da kötü değildir. Sonsuzluk objektiftir.
Oo admin, çok yakışıklı bir laf.
Yakışıklı değil, 8 bilgecedir. Tıpkı benim gibi. Yani dizideki 8 rakamı beni simgeliyor. 8 aslında benim.
Kısaca dizide sürekli gösterilen 8 rakamı aslında iyi ile kötü arasında sürekli devam eden savaşı ve bir döngüyü gösteriyor. Kötünün içinde de 8 var, iyinin içinde de. Yoksa kötüyle iyi aynı kişi mi? Başka bölümlerde buna bakarız.
Vay canına.
Esrarengiz gerçek.
Dizide ara ara gördüğümüz Pizza Guy tişörtlü kişi asla pizza yiyemiyor. Esrarengiz Haberler şimdilik bitti. Bir sonraki Esrarengiz Haberler'de görüşmemek üzere, hoşça kalmayın.
Admincim, neden her şeyin tersini söylüyorsun? Biraz pozitif olsana.
Çünkü bir sonraki bölüm terslikleri anlatacağım.
Bu yeteneğim hem bir ödül hem de bir lanet.
O zamana kadar gözüm üzerinizde. Gözüm üzerinizde.